Zamlar, beslenme ve barınma. Çok temel iki sorun. Şimdi buna bir de ulaşım sorunu eklendi. Doğalgazın Ö T V'sine gelen zam yüzde iki yüz yirmi dört. Benzinin Ö T V'sine gelen zam yüzde doksan sekiz. Motorinin Ö T V'sine gelen zam yüzde iki yüz kırk üç. Şimdi biri bana bunu açıklayabilir mi? on dört Mayıs'tan bugüne benzine yüzde yetmiş bir, mazota yüzde seksen bir zam geldi arkadaşlar. Ve bu gece benzine iki lira daha zam geliyor. Peki bu nasıl etkiliyor? Mersin'de bir kamyon limon yüklüyor. Maalesef ki taşıma maliyeti limondan daha fazla para tutuyor. Aynı şekilde Kars'taki et, Çanakkale'deki peynir. Yani iğneden ipliğe kadar bu zamlar insanları etkileyecek. İnsanları daha da yoksullaştıracak. Şimdi bunu niye yaptık? Deprem yüzünden yaptık dediler. Peki torba yasayla toplanan para bir trilyon dokuz yüz milyar lira. Bunun ne kadarını veriyoruz? Depremzedelere beş yüz yirmi yedi milyarını. Geri kalan para? İşte beyefendinin seçimde kullandığı parayı bugün seksen beş milyon ödemek zorunda kalıyor. Bu utanç meselesi bir durumdur.